Herkese yeniden merhaba. Ark'ta yeni bir şey. Neydi o? Ne diyorlar lan ona? Mod. Bir seri. Additional The Hunted. Bunu Sword Gaming'den gördüm. Ondan oynamaya çalışacağım. Şöyle o bunu aldı. Human NPC'yi aldı. Sonra neyi aldı? Dur bir dakika hatırlayacağım. Neyi aldı? SS'i aldı herhalde. Nerede SS? Superstructure tamam. Şu 4, 5. neydi ona da bakayım da. He şu. Şu 5'iyle oynadı. Oynayacak yani. Ben de şu XP'yi bir arttır. Ondan sonra başka. Crosshair'ı göster. Neydi? Voice chat geç. Hardcore mod bunu da geç. Admin logging. Ondan sonra şurada bir yerde olması gerekiyor. Damage'i göster diye. Allow unlimited değil. Show yo. Şuralarda da bir oynama neredeyse bire tamamlamış mıyım lan bunları? Aynen. Yani şunları 0.5 yapalım. Şurada 25 olsun lan. 25 0.5 normal 0.1 olsun, hani şey olmasın. Şey dinozorların damage'leri, şunları bunları. Şu biraz yakınmış, 75 yapalım. Bunu da 75 yapalım. Her şeyden bir gelecek bize de. Bir gelmesin. Can 10 gelsin. Şey de 10 gelsin. Hız da şeyde 3 gelsin ya. Lan. 3 gelsin weight de. 10 da herhalde lan. Weight aynen. Şu 3'tü. Tamam. Şöyle olsun. Şurada bir de XP XP olacaktı da. Ha şu. 10.
100 mü gelecek yoksa? Oradan onu ayarladım ya ben. Muhtemelen öyle olacak. Şuradan enable text checks only per near işte can yok. Mesajı gösterme. Yok. Onu da şey yapma. Show the map location. Bunu da göstersin. La bulamadım ya lan onu. He, şuradaymış. Şurada, şurada, şurada. Gelişmişteymiş. Şu. Show floating damage text. Bunu açıyoruz. Tamam. Şöyle Iceland'da başlayacağız. Şunu kaldıralım. Şöyle Iceland'da bir başlayalım. Bakalım efendim. Şöyle bir açıla dursun bu. Kolay da başlayalım efendim. New Survivor dedik. Tabii ki de zenci olacak. Kalsın. Gerek yok. Lan oğlum. Tamam. Yani pek bir ayar. Şöyle yapalım. Tam zenci olsun. Tamam, başlayalım.
Are you the one I've been waiting for?
Lan. Geç bunu ya. Evet. Bu ne lan? Etrafımızda bir ışık var. Level atladık direkt. Biraz şey unuttuk. Dur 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 dur. Evet. Şeyi açma. Lan. La parasor. La parasora öldük lan. Kardeş böyle de ölünmez ki ya. Random. Parasor ağzımıza sıçtı bizim. Tek alışta kaç alıyor? Çok mu yaptık? Oha. Her şeyi bırak.
Oha. Gelen şey anana avradına. Tamam. Neyse. Canımızı bir 350 yapalım. Sonrasında arttırırız. Hız 110 olsun. Tamam. Şunu bir yapalım da. Önemli bu. Anasını avradına satayım. Bu ne lan? 73 saatte bir tane kazma yapacağız. <laughs> Şey yaptığımızda görüşürüz arkadaşlar. Neydi lan? Ya oğlum. Vallahi billahi wait bayağı sıkıntı lan. Bu ne biçim bir şeymiş ya. Craft'ı da arttıracağız mecbur. Anasını satayım. 3 saatte bir item yaparız gari. Neyse onu ayarlarız ya. <laughs> Sonunda kazma yapalım bir tane de. Aa, niye yapamıyoruz lan kazmayı? Aa, ota ingramı yok ya. Oo, en sevmediğim şey ya. Dur bakalım ben şunları bir ayarlayayım da. Evet, bir level geldi. Şöyle verdiğimizde 150, 250. Tamam. Ota ingramı da açtım. Ondan sonra başka ne açtım? Ota ingramı açtık. Başka Spyglass'ı açtık. The Hunted'ın şeyini yapalım. Craft skill'e vereceğiz mecbur. Yani iyi, SSD gibi alabiliyormuşuz elimize. Geri kurduğumuz şeyleri. Şimdi şuradan fiber bulmamız lazım. Bu benim. İyi, 30 tane etimiz çıktı. Başka ne var, ne var, ne var, ne var bunun üstünde? Şunu alalım. Şunu alalım. Gerisine gerek yok. Şöyle. Şunları bir atalım dışarıya da. Stamina'ya vereceğiz. Allah'ım yarabbim. Şu araya bir yere kuracağım evi şu an ya. Yani öylesine bir ev Lan oğlum. Tabi fiberi yok. Kuramıyoruz. Şunu kur. Şunu da at.
Yana dursun bu. Ben ne yapacaktım, ne yapacaktım? Şimdi craft stamina'ya da vereceğiz. Stamina ne oldu? 60 oldu. Gidip bir su içeyim ben de. Oğlum yanımızda timsah var lan. İnanılmaz. Aha. Burada parasor bulduk. Değişik bir fiber geliyor. Oha. Bayıldık lan. Neyse şu kalka dursun da. Ben şunu bir götüreyim benim evin oraya da. Orada ben onu hallederim. Şunu şuraya bir koyayım ben. Aa, bunlar üst üste birleşmiyor ki. Sıkıntı o. Şunları bir koy. 40 tane 80 tane aldı bu. Şunu al. Şunu geri koy. Bu ne lan? 60 yapalım ya. 100 yapacağız onu da. Planım o. Şimdi dırıdın dırıdın. Aa bak bunların fiberiyle doluyormuş. Şöyle iki tane yer yapabiliyormuşuz. Vay anasını avradına. Bir tane yap. Bir tane bundan yapmayalım. Yatak yapalım. Bed.
Aha, tulum ne oluyor ki? Şu var. Bunun öncesinde açılmış olması gerekiyor. Buna ne istiyor? Fiber istiyor. Yok bizde. Fiber olmayan bir şey. Deri yok ki oğlum bizde lan. En azından bir parça yapabiliyoruz şu an. Fiber, fiber, fiber. Demir istiyor buna. Ayaklık haricini yaparız. Dur. Şimdi yapmamız lazım çünkü biraz defansımız olsun. Şunu da yapayım bir de. Anasına satayım. Kırıldı lan bu. Kardeş. Şunu bir yap. Anasına satarım. Şunu bir arttır. Parasoru yıkabilir miyim? Basic Kibble'la temin edebiliyormuşuz. İyi, bize dayak atmadı en azından. Bu arada şunlar şey oldu mu? Bak bir alt ete dönüşüyor. Şeye dönüşmüyor. Neydi o? Çürümüş ete dönüşmüyor. Allah, parasorlar orada. Düveller lan ben onlar. Hem de öyle böyle dövmezler. Tüpülen kafama vururlar. Ulan bu ne biçim zor bir şeymiş lan. Modmuş. Hiç etrafta ot mod da yok ya. Mod olmaması sıkıntı da. Otun olmaması bayağı bir sıkıntı ya. Allah, vuramıyoruz da.
Sonraki bölüme şu imleci de açayım da. Gösterge şeyin. Gösterge neydi lan o? Dürbün olmuyordu da. Eğim şeyin işte ya. Hepsi bir anda kayboldu ellerimden. Şimdi biz ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Kendimizi geliştirme adına yay yapabiliriz. Buna fiber istiyor, odun istiyor. Şuna ne istiyor? Tüy istiyor. Ananı avradını satayım. Ben farklı bir oyun mu oynuyorum oğlum ya? Şurada bu dursun. Bir dinlensin. Kendine gelsin. Hatta ben şey bir yapayım da şu düzenini azıcık oynayacağım çünkü yoksa karakter food rain değil. Öldük. Başka bir yerde doğduk. Şimdi şuraya bir gideceğim. Bir şeyler alabileceğiz mi? Aha, plant fiber. Ekilebilir fiber. Tamam. Yeter bu kadar buradan aldığımız. Çok sıcakmış he. Şunları bir at ya. Şu üstte bir yerde benim ananı avradını. Pirana var orada da. Ananı avradını. La oğlum bir yerde kızacağım ha. Benim eve az yakın gibi doğduk. Dur geri kalanını şey yaparız. Şunları bir atayım da. Fiber çok lazım şu an.
Evet, şöyle bir base yaptık. Ufak değişik Mimar Selim Bey'in şeyiyle, önerileriyle. Şunları bir alalım. Nerede? Pick up. Şunu da al. Lan hareket edemiyordum az daha. Şunun hepsini al. Bunu da al. Şunları bir içeriye bir götüreyim ben hemen. Evet, bir tane parasol yatırdık burada. Allah Allah, niye gelmiyor şey bize? Deri gelmiyor lan bunlardan. Vay anasına arvadına. Neyse efendim, bakacağız artık ne olup ne bittiğine. Şöyle. Nasıl bir mod olduğunu da anlayamadım. Nasıl bir şey olduğunu da anlayamadım. Her şey çok zor. Deri bile mi yok lan, şunu öldürdük de deri çıkmıyor. Fiber çıkıyor. Allah Allah. Değişik, yemin ediyorum. Böylesini görmedim. Çürümüş et bilem çıkıyor yani içinden. Boşa vuruyoruz şu an buna. Çünkü üzerimiz yeterince doldu. Neyse efendim, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.